Ülker bisküvi sadece onu yiyenleri değil, herkesi mutlu eder. Nasıl mı? Ülker bu bisküviyi üretmek için dünyanın en iyi kakaosunu fil dişi sahillerinden, en iyi buğdayını Anadolu'dan ve en iyi fındığını da Karadeniz'den alır. Bamba, Fidan ve Rıza mutlu olur. O kakao, buğday ve fındıklarla nefis Ülker ürünleri üretilir, paketlenir ve geri dönüşümlü kolilere özenle yerleştirilir. Kuşlar mutlu olur. Koliler çift katlı tırlara %95 doluluk oranıyla yüklenir, böylece daha az araçla daha çok ürün taşınır. Ağaçlar mutlu olur. Ülker ürünleri kilometrelerce uzaklıktaki raflarda yerini alır, <laughs> Ahmet amca mutlu olur. Ece en sevdiği bisküvi olan Ülker'i görür. Ece çok mutlu olur. Bisküvisinin tadını çıkaran Ece, ambalajını geri dönüşüm kutusuna atar, toprak mutlu olur. Toprak mutlu olursa kakao, buğday ve fındığı üreten Bamba, Fidan ve Rıza tekrar mutlu olur. Yani Ülker ürünlerinin yaşam döngüsü devam ettikçe bu mutluluk döngüsü tekrarlanır. Daha güzel ve mutlu bir dünyada yaşamamız için onlarca projeye imza atan Ülker'le mutluluk sürdürülür.
Mutluluk seninle, mutluluk her yerde, mutluluk Ülker'le var.